Merhabalar, biz bugün Oceanus takımı olarak hareket kabiliyeti ve sızdırmazlık testlerimizi yapmak üzere okulumuzun yarı olimpik havuzuna geldik. İsterseniz şimdi test aşamasına geçebiliriz.
İlk aşamada sızdırmazlık testimizi gerçekleştirmek üzere aracımızı suya bıraktık ve 45 saniyelik bir sızdırmazlık testi gerçekleştirdik. 45 saniyenin ardından aracımızı tekrar sudan çıkardık ve sızdırmaz haznenin içinde gördüğünüz gibi elektronik aksamlarımızın ışıkları halen yanmakta. Bu da bize haznemizin su almadığını göstermektedir. Aynı şekilde kameramızın da ışığı halen yanmaktadır. İkinci aşamada ise sızdırmazlık testinden sonra hareket kabiliyeti testi için aracımızı tekrar suya bıraktık ve aracımızı batırdık. Aracımız ilk aşamada ileri, ardından geri hareketini gerçekleştirdi. Sonrasında manuel bir şekilde sağ ve sol hareketlerini gerçekleştirdi. Ardından yükselme yani yukarı hareketini gerçekleştirdi. Burada ise pnömatik kolumuzun açılıp kapandığını görmektesiniz. Ardından aracımız levhayı almak üzere tekrar suya batırıldı. Ve görmüş olduğunuz gibi aracımızın pnömatik kolu tekrardan açılarak levhanın mapasını tuttu. İlk aşamada yükselme, ondan sonra da ileri hareketini gerçekleştirerek levhayı bulunduğu konumdan başka bir konuma aldı. Pnömatik kolumuz tekrar açılarak mapayı bıraktı ve aracımız tekrar yükseldi. Yine elektronik aksamların ışığı halen yanmakta. Ardından sistemimizi kapatmak üzere bir mıknatıs yardımıyla anahtarlama sensörü sayesinde sistemimizi kolayca işlevsel bir şekilde kapatabilmekteyiz. Gördüğünüz gibi mıknatısı sensörümüze yaklaştırdık ve sistemimiz kapandı.